Olmamızın sebebi Uluslararası Bakalorya Programı'nın e, eğitimci sertifikası aşamasında e, ne durumdayız, neler yapabiliyoruz? E, ama bunları konuşabilmek için önce Uluslararası Bakalorya ne demek? E, daha sonra I B P Y P ne demek? E, I B eğitimi veren okullar hangileri? Bu okullarda çalışabilmek için neler gerekiyor? Bir I B E C programı ne demek? Ve en sonunda da Hasan Kalyoncu Üniversitesi I B E C programı hakkında sizlere bilgi vereceğim. I B aslında merkezi İsviçre'de olan bin altmış sekiz yılında kurulmuş bir organizasyon, bir kuruluş. I B'nin amacı küresel zeminde, küreselleşen bu dünyamızda, böyle başlıyoruz ya hep cümlelere, asıl bunu tam olarak anlamlı bir şekilde gerçekleştirebilmek için bu yola çıkmışlar. Yani aslında I B organizasyonunun amacı yaşam boyu öğrenmeyle birlikte iyimserlik, açık görüşlülükle her şeye karşılık veren, kimlikleriyle, kendi kimliklerine güven duyan, etik kararlar alabilen ve bunları sürdürebilen, öğrendiklerini sadece okul yaşantısında değil, gerçek dünyada da e, uygulamaya geçe, geçebilen, karışık ve öngörülemez durumlarda uygulamaya hazır olan, karakter sahibi, çok yönlü öğrenciler yetiştirmeye yardımcı olmak. Aslında amacı bu. Ama bunu yaparken, bu arada bu amaçları okuyunca tabii ki kimse yadırgamıyor. Çünkü zaten e, insan yetiştirmenin felsefesinde olması gereken her şey var. Yani ekstra bir durum yokmuş gibi görünüyor. Ama bunları yaparken üst düzey düşünme becerileri, sorgulama, dönüşümlü düşünme dediğimiz aslında yansıtıcı düşünme, bunların hep birlikte bir arada olduğu, birlikte geliştirildiği bir sistem var arka planda. I B bir okula siz bu programı uygulayacaksınız ve benim istediğim şeye bu şekilde ulaşacaksınız gibi bir dayatmayla yola çıkan bir organizasyon değil. Diyor ki sizin ülkenizdeki kendi müfredatınız zaten var. Bu müfredatınızı bizim çatımızla birlikte birleştirerek aslında bunları zaten yapabilirsiniz. Ama bunu yaparken biz sizi denetlemek istiyoruz, denetleyeceğiz. Yani bu standartlara ulaşabildiniz mi? Bunu görmek istiyoruz diyorlar e, ve bu şekilde başlıyor süreç. E, dünyada yüz elli dokuz ülkede beş bin dört yüz tane e, I B okulu var. E, bu okullarda öğrenim gören de yaklaşık iki milyon öğrenci var. Biraz önce yaşam boyu öğrenme demiştik. E, yaş-, I B'de de yaşam boyu öğrenme dörde bölünüyor. E, bu tamamen öğrenciler, I B'de öğrenen denen öğrenciler aslında burası. E, ilk olarak ilk yıllar programı, P Y P dediğimiz kısım burası. üç ve on iki yaş arasındaki öğrencileri kapsıyor. İlgili ve kültürel açıdan bilinçli çocukları kendi öğrenmelerinde aktif olmaları için geliştirmeyi hedefliyor. Orta yıllar programı on bir ve on altı yaş arası öğrencileri kapsıyor. Yine burada da kendi öğrenmelerini yönetme, sınıfta kendi öğrendiklerini gerçek dünyaya aktarabilme, gerçek dünyayla bağlantı kurabilme ve kendilerine olan güveni geliştirmeyi hedefliyor. Diploma programı on altı on dokuz yaş arası öğrencileri kapsıyor. Öğrenenlerin sorgulayıcı zihniyetlerini oluşturan, öğrenme isteklerini teşvik eden, onları kariyerlerinde mükemmelleşmeye ve anlamlı yaşamlar sürmeye hazırlayan, geleceğe hazırlayan bir program. Bir de kariyer programı var. Kariyer programında da, e, okulun son yılı, e, öğrenenleri bu sefer geleceğe hazırlarken onları, e, akademik konularla birlikte kendi ilgi alanlarıyla birleştirerek kariyer yollarını izlemeyi hedefliyor. Aslında biz I B dediğimizde bunların tamamından bahsediyoruz. Dolayısıyla I B'nin hangi, e, programında çalışıyorsak, hangi öğrencilerle çalışıyorsak, e, bizim daha çok oraya odaklanmamız gerekiyor. E, bizim bugün burada konuşacağımız kısım tamamen ilk yıllar programı. E, tekrar altını çizmek istedim. E, I B eğitiminde tamamen yine öğrenene odaklanılıyor. Öğretimde öğrenime yönelik yaklaşımlar, e, birlikte geliştiriliyor. Birlikte derken tüm disiplinleri kastediyorum. Küresel bağlamda işe yarar bir içerik sunuyor. Tabii bu içerikler çok geniş bir içerik. E, I B öğrenenlerinin, e, I B, I B derslerini bitirdiklerinde sahip olmaları gereken karakter özellikleri var. Bu özelliklere I B öğrenen profili diyor. Bu profillerde araştıran, sorgulayan, bilgili, düşünen, iletişim kuran, ilkeli, açık görüşlü, duyarlı, riski göze alan, dengeli, dönüşümlü düşünen. Yani nasıl bir insan yetiştirmek istiyoruz sorusuna aslında burada cevap veriyorlar. İşte burada, e, bu özelliklere sahip bir insanı yetiştirebilmek için, e, siz de takdir edersiniz ki artık davranışçı yaklaşım, e, ne yazık ki çok etkili olmuyor. E, burada P Y P, e, özellikle ilk yıllar programına değineceğimiz için bu kısımdan bahsedeceğim. E, uluslararası bir bilinç kazandırmayı hedefliyor, e, tüm öğrenenlere. Tabii bunu hedefleyebilmek için de, e, eğiticilerin de bu özelliklere sahip olması gerekiyor. Normal bir, e, M E P'de ya da bir özel okulda öğretmen olan, e, hocalarımızdan nasıl farklı şeyler var burada? E, yani müfredattan farklı ne yapıyorlar?
Burada her ders ayrı ayrı planlanmıyor. Yani matematik öğretmeni ya da sınıf öğretmeni sadece matematik dersi planlamıyor. Burada altı farklı tema var. Kim olduğumuz, bulunduğumuz mekan ve zaman, kendimizi ifade etme yollarımız, dünyanın işleyişi, kendimizi düzenleme biçimimiz, gezegeni paylaşma diye. Ki bu başlıklar da zaten aslında e, bu uluslararası bilinci e, sağlamada e, temel taşlar. E, tüm disiplinler bir araya gelerek buna rehberlik öğretmenlerimiz, e, İngilizce öğretmenlerimiz, müzik, resim, beden, yani aklınıza gelebilecek tüm branşlardaki öğretmenlerimiz bir araya gelerek e, bu planları hazırlıyorlar ve daha sonra sınıfta uygulamaya geçiyorlar. Bu e, planlama ve uygulama aşamasında e, disiplinler arası yerine disiplinler üstü yaklaşım deniyor ve bu şekilde ve bu, bu yaklaşımların tamamının da I B öğrenen profiline hizmet edecek şekilde hazırlanması gerekiyor. Burayla ilgili kısımlarda hocalarımız zaten kendi tecrübelerini, neler yaptıklarını ve bu bilincin nasıl olduğu ile ilgili daha ayrıntılı bilgi verecekler. O yüzden burayı çok kısa tutmak istiyorum. I B eğitimi veren okullar Türkiye'de yüz üç tane şu an. yüz üç I B Dünya Okulumuz var. Bu yüz üç okulun elli üç tanesinde P Y P programı var. Hangi okullar olduğuna bakmak isterseniz buradaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu linke tıkladığınızda sanırım ekranımı şu an göremiyorsunuz. Şöyle paylaşırsam olacak. Linke tıkladığınızda açılan sayfada Türkiye'yi seçerek hemen kısaca istediğiniz programı seçebilirsiniz. Yine Primary'den ilerleyelim. Burada hangi okullarda I B P Y P'nin uygulandığını bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Slide'a geri dönüyorum.
Merve Hocam, rica etsem linki chat kısmına da kopyalayabilir miyiz?
Tabii ki kopyalayabiliriz. Sunumdan sonra kopyalasam sanırım sorun olmaz, değil mi? Tamam. on dört tane M Y P uygulayan okulumuz var. altmış altı tane de D P, yani diploma programı uygulayan okulumuz var. Kariyer programı e, Türkiye'de ne yazık ki henüz yok. E, Peki biz e, bu okullarda öğretmenlik yapabilmek için ne yapmamız gerekiyor? E, Bunun için iki farklı yol var. Birincisi, siz e, okul başvurularına gittiğinizde, C V'nizi götürdüğünüzde bir I B okuluna eğer gittiyseniz ve onlar sizi işe aldıysa kişisel gelişim kursları, workshopları var. Üç kategori ve tabii daha fazlası da var ama ilk aşamada başarmanız gereken üç kategoriden oluşan eğitimler var. Bu eğitimlere katıldığınızda işte workshopları tamamlama sertifikası ya da bu eğitimlere katılma sertifikası alıyorsunuz.
Diğer yol da e, bir e, I B E C programını bitirmiş olmanız. I B E C dediğimiz I B eğitici sertifikası. Bizdeki ilk yıllar programı olan. E, sertifikalar arasında böyle bir farklılık var. E, şu an hangi okullarımız I B E C veriyor? Birazdan onlardan bahsedeceğim. Hangi üniversiteler veriyor? Ondan biraz bahsedeceğim. Ama bu I B E C sertifikası e, sizden bu eğitimi aldığınızda nasıl bir değişim olacak? Ne olmasını bekliyoruz? E, bir I B eğitimcisi olduğunuzda sınıfa uluslararası bir bakış açısı getirmenizi bekliyoruz. E, üst düzey düşünme, yansıtma ve sorgulamaya değer vermenizi bekliyoruz. E, I B sertifikası olarak sorgulama, araştırma, çok dillilik, uluslararası fikirlilik, e, dahil etme, e, yani bireysel tüm e, farklılıkları kabul ederek dahil etme ve proje tabanlı öğrenmeyi teşvik edebileceksiniz. Yalnızca öğrenciler arasında değil, aynı zamanda I B öğrenenleri, öğretmenleri ve liderleri de topluluk oluşmaya teşvik etmek istiyor. Bir topluluğun parçası olacaksınız. Bu kursu tamamladığınızda biraz önce bahsettiğim kişisel gelişim üç kategoriden oluşan kursların birinci kategorisinden muaf oluyorsunuz. Ona katılmanız gerekmiyor. İki yıl süreyle I B'nin size sağladığı kaynak merkezi var. Çok e, güzel dokümanlar var içinde. O doküman e, arşivine erişiminiz devam ediyor. E, I B E C bülteni hazırlanıyor e, iki ayda bir. E, bunları e, almaya devam ediyorsunuz. E, yurt dışında düzenlenen I B konferanslarına katılabiliyorsunuz yine. E, biraz önce bahsettiğim I B E C programları Türkiye'de nerede var? E, şu an Bilkent Üniversitesi, Hasan Kalyoncu Üniversitesi, Maltepe Üniversitesi ve Yeditepe Üniversitesi'nde I B E C programları var. Fakat bu programlardan Bilkent ve Yeditepe'de sadece D P programı var, diploma programı var. Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde sadece ilk yıllar, P Y P ilk yıllar programı var. E, Maltepe Üniversitesi'nde de e, bu eğitici eğitimi sertifik, e, eğitici sertifikasının dışında araştırma ve e, liderlik uygulamaları, liderlik araştırmaları gibi e, bu kariyerin de daha devamı var. Maltepe Üniversitesi'nde de o e, Advanced Certificate kısmını tamamlayabiliyorsunuz. E, Hasan Kalyoncu Üniversitesi I B E C programında e, aslında çok kalabalık bir ekibiz. E, buraya herkesin ismini e, yazmayı çok istedim. E, Şener Hocam, Özge Hocam başta olmak üzere e, bu e, süreci başlatan e, Görsev Hocam'ın da anmadan buradan geçmek istemiyorum. E, bir de e, Görsev Hocamız var. E, Sabriye Hocam ve Şule Hocam en başından beri bizi destekliyorlar. E, Bu hocalarımızın hepsinin fotoğraflarını ekleyemediğim için sizi şöyle selamlamak isteriz hep beraber. Tüm eğitim fakültesi olarak en azından bir e, fikrimiz olur hocalarımızla ilgili. E, üç beş eğitmen hocamız belki o e, sürede görevli olabilirler ama arkada, mutfakta e, çok daha büyük bir ekibimiz var. E, peki bizim programımızda neler var? E, programımız on dört hafta toplam iki yüz elli iki saat eğitimden oluşuyor. Bu eğitimleri daha önce yüz yüze yapmıştık. Pandemi nedeniyle çevrim içi devam ettik. E, I B üç yılda bir bizi de denetliyor. E, o denetlemede herhangi bir e, sıkıntı yaşamadan onlar da bizden beklediklerinin ne olduklarını ileterek şu an e, çevrim içi e, programımızı yürütmeye devam ediyoruz. E, I B, I B E C programındaki derslerimiz I B felsefesi ve öğretim yöntemleri, program geliştirme, sosyal sorumluluk, öğretmenlik uygulaması ve mesleki gelişim, eğitim teknolojileri ve materyal tasarımı, ölçme ve değerlendirme. Ee, bu programı bitirebilmeniz için, yani tamamlayabilmeniz için bu iki yüz elli iki saatlik derslerde öğretmenlerin, her dersin tabii beklentileri farklı ama öğretmenlerin e, katılımcılardan beklediği görevleri yerine getirmeleri. Burada e, bir çoktan seçmeli sınava girmek de buna dahil. Proje hazırlamak, araştırma yapmak, rapor teslim etmek, derslerde sunum yapmak da bunlara dahil. Bu sorumluluklarınızı yerine getirdiğinizde programı tamamlamış oluyorsunuz. I B E C programını tamamladığınızda bizden herhangi bir sertifika almıyorsunuz. Biz sizin programı tamamladığınıza dair isimlerinizi I B organizasyonuna iletiyoruz. Onun, onlara bir sertifika ücreti ödedikten sonra onlar size e, tüm dünya okullarında, dünyanın her yerindeki I B okullarında çalışabilmeniz için e, sertifikanızı size iletiyorlar. E, Şener Hocam bahsetti, iki bin on sekiz Aralık'tan beri e, öğrencilerimiz, katılımcılarımız e, bizlerle beraber. yüz kırk beş mezunumuz var. yüz kırk beş mezunumuzdan sadece bir kısmından aldığımız, e, programı tamamladıktan sonra aldığımız dönütleri burada görebilirsiniz. Genel hatlarıyla hocalarımız e, daha önce böyle bir bakış açısına sahip olmadıklarını, e, bakış açısını değiştirdiklerinde yöntemlerini, tekniklerini, uyguladıkları her şeyi değiştirebildiklerini ve e, üst düzey düşünme, sorgulama, yansıtmanın e, onların hayatlarına neler kattığıyla ilgili açıklamalarda bulundular. E, dilerseniz ekranı tekrar size paylaşabilirim ama e, biraz önceki I B E C nokta H K U nokta edu nokta T R adresinden birazdan paylaşacağım e, sohbette. Oradan da girdiğinizde bunları görebilirsiniz. E, programla ilgili sorularınızı bana ya da i b e c et h k u nokta edu nokta t r adresine mail atabilirsiniz. E, ya da birazdan on beş dakika soru cevap kısmımız olacak. Orada e, tekrar sorabilirsiniz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Birazdan hocalarımız kendi e, mesleki tecrübelerini sizle paylaşacak.